Selamlar arkadaşlar. Bugün de bir bridge test edeceğiz. Çok kolay ve kısa bir testnet bu da. Ama mutlaka birkaç gün üst üste yapın. Bundan güzel bir airdrop gelme ihtimali yüksek. Genelde bu bridge'ler güzel airdroplar atıyorlar. Ben daha geçen bir tane yine bridge platformundan 40 küsür dolar, hatta onu videoda çekmiştim, atmıştım, size de göstermiştim. Buradan da gelme ihtimali yüksek. Yani ne kadar gelir onu bilemem ama mutlaka test edin. Şimdi yapmamız gereken şey klasik bir MetaMask adresimiz oluyor. Kurulu bir cüzdanımız oluyor. Burada da şu ağlar kısmında mutlaka göster gizle kısmını açın ve şu aşağıda, bende tabii altta kaldı bayağı ağı eklediğim için. Rinkeby, Goerli ve Kovan test ağlarının açık olması sizde, yani şuradan açmanız ve burada görüyor olmanız gerekiyor. Bu sitede kullanacağınız bu 3 ağ çünkü. Bunlar için her biri için de faucet almanız gerekiyor. Bu faucetlerin de linklerini açıklamalar kısmına klasik oraya atarım. Oradan faucetleri alırsınız bunlar için. Elinizde yoksa bana mesaj atarsanız ben de sizin MetaMask'ınıza gönderirim. Fark etmez alamazsanız bir yerden. Şimdi hepsini aldınız bu üçü için faucetleri diyelim. Onları aldıktan sonra bitmiyor faucet işlerimiz. Çünkü bir de siteden faucet almamız lazım transferleri yapabilmek için. Şimdi buraya bağlanıyoruz MetaMask'ımızla. Burada 3 tane zaten ağ var. Hepsinden birbirine transfer yapmamız gerekiyor. Ben direkt Rinkeby'dan başlayayım. Ben zaten daha önce yapmıştım da yine yapalım. Buradan Goerli'ye atacağız diyelim. Ama önce yapmamız gereken, burada bakın faucet kısmı kapalı başta görmezsiniz. Buradaki faucet kısmınıza cüzdanı yazıyorsunuz ve bana 1000 tane test gönder tokeni diyorsunuz. MetaMask'tan onayı veriyorsunuz. O da diyor ki al kardeş senin olsun 1000 tane. O 1000 tane alıp ne yapıyoruz? Şimdi hemen onu yapalım. Bu hemen gelir zaten. Diyelim ki ben şimdi Rinkeby'dayım. Buradan Görli'ye, Gorli'ye artık nasıl okunuyorsa. Burada bakın benim 2000 test tokenim var. Bunu seçiyorum. Buradan oraya transfer edeceğim. 500 tanesini atıyorum. Transfere tıklıyorum. Onayla diyorum. MetaMask'tan onay veriyorum. Bunu şimdi gönderip hemen ardından bu diğerini göndereceğim. Tabi bu bridge platformu olduğu için biraz geç sürelerde ulaşıyor. 10-15 dakikada gidiyor falan. Biraz vaktinizi alır bu testnetin tamamını yapmak ya da beklemeden başından kalkabilirsiniz de, çok sorun değil. Daha sonra yarın kontrol edersiniz. Şimdi aynısı Rinkeby nasıl burada seçili. Hemen Kovan'a da gönderelim. Bir 500 de ona at kardeş. Ben hepsini tek tek yapmayacağım. Sadece göstermek bunu yapayım. Hatta bir tane daha göstereyim size nasıl yapacağınızı. Gerisini kendiniz yaparsınız zaten. Bu kadar çünkü başka yapılacak hiçbir işlem yok. Bir de bekletmeseler şu kadar.
Bari ekranı sal ha. Ben işlem yapayım, sen yaparsın arkada. Şimdi Görli, Gorli artık her neyse, diyelim ki ondan Rinkeba'ya atacaksınız. Bakın burada zaten otomatik switch diyor. Bakın onun da mutlaka burada test tokeni var. Yine 1000 tane almanız gereken. Alırsınız. Ben de hatta size anlatacağımı alayım. Ağı değiştiriyor zaten otomatik. Şimdi Goerli'ye geçecek. Bakın ağ değişti burada yukarıda. Şimdi ben faucet'i alıyorum buradan 1000 tanesini. Tabii bu faucetleri alabilmemiz için işte Ethereum olması lazım. Test tokeni olması lazım bunlarda da. Onların da linkini koyacağım aşağıya, görürsünüz. Bunu alıyor. Tamam, o alsın. Daha sonra Goerli'den Rinkeba'ya, oradan da Kovan'a atacaksınız. Daha sonra da en son Kovan'dan Rinkeby ve Goerli'ye atacaksınız. Bu kadar bu testnet amacı. Şunu da yapayım. Çünkü daha da uzatmayayım. Bu videolar çok uzun olmasına gerek yok çünkü basit işlemler. Ama bunu mutlaka 2-3 gün ya da 4 gün artık ya da bir hafta vaktiniz ne kadar varsa mutlaka test edin. Şimdi bu gönderiyor. İşlemleri tamamladınız. Gerçi orayı gösterebilmem için bu ekranı alması lazım. Neyse bekleyelim. Çünkü yine bir feedback falan formu var. Feedback formunu göstereyim. O burada açıktı bende. Bunun da linkini koyarım yine. Burada yani feedback'ten daha çok aslında sorun yaşayanların doldurması gereken bir sayfa da. Yine de siz atın, dursun. Yapmadık demeyiz. İşte ağamsın, paşamsın, kralsın, muhteşemsin, öylesin, böylesin. Bir de metamask cüzdanı. Buraya nan yazdım ben, bir şeyle karşılaşmadım. Buraya da aynısını yazdım. Şu an hatta sizinle birlikte bunu göndereyim. Gönderiyorsunuz bu testnet'i. Testnet için feedback sayfasını bir gönderiyorsunuz. Daha sonra şimdi burası açıldı mı? Geliyorsunuz. Mutlaka şurada öncelikle neredeydi o alanı hemen bulayım. Şu ekran şu yandakiler gözüküyor ya. Buranın bir ekran görüntüsünü böyle bir alın. Gönderdiklerinizle birlikte bir tane bu ekran görüntüsünü alın. Daha sonra şu My Transfer kısmına tıkladığınızda burada zaten detaylı alıp gönderdiğiniz şeyler var. Buranın bir ekran görüntüsünü alın ve daha sonra da şu transaction kısmına gelin. Buranın da bir ekran görüntüsünü alın. Bakın benim gönderdiklerim daha gidecek yani daha bayağı bir zaman alacak bunlar zaten. Dolayısıyla bu üç ekran görüntüsünü aldınız. Geliyorsunuz yine klasik bunların bir Discord sayfaları var. Bunu da linke koyarım. Burada neredeydi testnet sayfası? Testnet feedback diyor bakın burada. Mutlaka bunların Discord'una katılınca da işte bir hi yazın, işte Türkçe kanalları varsa aleykümselam kardeşler ne yapıyorsunuz falan 2-3 laf atın. Hani yazınız dursun burada. Her neyse bunu yapan arkadaşlar biliyordur zaten muhabbeti. Testnet feedback'e geliyorsunuz. Bakın ben de daha demin gönderdim. İşte aynı yazıyı buraya da yazdım. Metamask cüzdanım ve 3 tane ekran görüntümü buraya attım. Bu kadar basit. Bunun da Discord'dan da mutlaka feedback'ini verin. Şunu da dolduracaksınız. Burada da bunları yapacaksınız. Basit bir testnet. Mutlaka birkaç gün test edin. Güzel bir airdrop gelebilir. Hepinize kolay gelsin. Görüşürüz bir sonraki videoda.